Gel Gezelim kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki durağımız Rumeli Feneri. Rumeli Feneri Kalesi yani daha doğrusu. Rumeli Feneri Kalesi Sarıyer ilçesinde bulunmaktadır. Bir yanı Garipçe'ye, bir yanı da Kilyos'a bağlıdır. Ee, burası çok eskiden Topçu Kalesi olarak kullanılmış. Yani karakolmuş daha önceden. Ee, üç yüz tane asker bulunuyormuş. Ee, sonra ileriki zamanlarda işte filmlerde, dizilerde kullanılmış. Ee, Enes arkadaşımız da yeni aramıza katıldı.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Herkese selam.
Ee, e, nasıl?
Merhabalar, hoş bulduk.
Beğendin mi?
Vallahi çok güzel. Yani böyle bir şey yapmanız bence gerçekten insanlar için bulunmaz bir nimet. İnsanlara gezilecek, görülecek yerleri böyle tanıtıyorsunuz. Ee, ben de bugün arkadaşlarıma katıldım. Ee, daha önceden beri zaten çok istiyordum. Bugüne nasip oldu. Artık inşallah bundan sonra da beraber olacağız. Ee, yani gerçekten buralar, manzaralar ilk defa görüyorum ben zaten burayı ve çok güzel yani.
Nasıl? Güzel mi? Yeri beğendin mi?
Şimdi birazdan kalenin içinde gezeceğiz.
Aynen.
Ee, burası kalenin arka tarafı, arka tarafında kalıyor. Ön tarafta büyük bir bahçesi ve hipodromu var.
Güzel güzel. Yeri güzel. Aynen öyle.
Yani çok güzel.
Ya çok gezi, yani güzel yer, gezilecek yer.
Birazdan
Yani çok insanlar yazın, özellikle yazın buraya çok geliyorlar böyle.
özellikle yazın burası harika olacaktır.
Buraları görüyorlar.
Yalnız biraz bakımsız.
Çok güzel yer.
Ee, yani İ B B'nin buraya da bir el atıp bakım yapması lazım.
Ya oraya da artık yani bizi aşar orası.
Aynen. Yani sesimizi duyurabilirsek.
Orası yetkilileri ilgilendiren bir konu.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi gezeceğiz, başlayacağız turumuza. Ondan sonra izleyeceğiz. Başlıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi kalenin içini gezeceğiz.
Evet.
Aynen.
Gidelim. Buradan mı gidiyoruz?
Tabii isterseniz alttan mı başlayalım, üstten mi? Neyse üstten başlayalım. Hadi devam edelim. Nasıl Enes? Beğendin mi burayı?
Harika.
Harika değil mi?
Harika. Çok beğendim.
Şurayı şurayı ben şeye benzetiyorum.
Çok güzel.
İtalya'nın böyle kıyı kesimleri olur ya. Çok benziyor böyle.
Evet ya, burası çok harika bir manzara ya gerçekten.
Bilmiyorum, bana öyle geldi. Kedileri çoktur buranın. Çekelim istersen.
Evet.
Aynen. Şimdi yukarılara çıkacağız.
Muhteşem.
Neyi? Bir daha söyle.
Harika bir yer ya, muhteşem.
Muhteşem değil mi?
Muhteşem.
Aynen.
Restorasyonun yapılması lazım. Burada insanların başına bir şey gelebilir.
E yok, bir şey gelmez. Taş düşerse düşer. Yapacak bir şey yok. Şöyle yukarı çıkalım. Yolunu şaşırma Enes'im. Gelin böyle işte. Kalenin üst tarafına merdivenlerden. Böyle gel.
Buradan çıkılabiliyor.
Sen böyle gel. <laughs> Aynen.
Evet.
Şöyle biraz daha ileri gidelim. Oradan.
Biraz yavaş.
Aynen öyle. Heh. Aynen öyle. Bak şöyle bir güzelliği var. Kameraman sen de çek.
Yavaş git.
He?
Yavaş gitmen lazım.
Aynen.
Şöyle çek beni. Şu kısımlar garipçe oluyor arka tarafa doğru. Karşısı zaten Riva. Polonezköy biraz arkada kalıyor.
Harika.
Yani on numara bir yer. Buraya otobüsle, araçla da gelebilirsiniz. Normal otobüs, belediye otobüsü şuradan kalkıyor. Durak hemen şurası oluyor. Oradan da belediye otobüsüyle Hacı Osman'dan buraya geliniyor. Şu an kodunu bilmiyorum hangi otobüsün geldiğini de. Ama araç otobüsle de gelinebiliyor. Nasıl?
Burası diyorum çok böyle yıkılacak gibi ama e, bir restorasyon yapılması lazım bence.
Aynen. Kafayı oraya taktı ya. Restorasyon bilmem ne.
Yani yok, bence gerçekten böyle bir yerin yani bakım yapılıp insanlara turistik olarak açılması lazım yani. Burada başıboş bırakılmış, ne bir bekçi ne bir görevli, hiç kimse yok. Ee, ama yani gerçekten insan burada, evet,
Yani tabii ki buraya güzel şeyler yapılabilir aynen. İnsanların böyle rahat hali. Ama şimdi bir şeyler de yapılırsa paraya çevrilir. Yani ne bileyim yani insanlar buraya bak ne bedavadan gelip gire, girebiliyor. Ama restorasyon yapılsa, hani başka bir şey yapılsa bu defa da ücretli olur.
girebiliyorsunuz ama yani insanlar gelip buradan düşebilirler, taş düşebilir başlarına falan. O yüzden diyorum.
Ya tabii ki orayı da artık.
Yer olarak tabii ki harika.
Burada bir konuşma yapalım.
Hem de sesimizi, hem de sesimizi duyurmuş oluruz abi.
Baksana şuralar çöplük. Aynen. Şurayı dur bir kaydedelim. Dur dur kapat onu. Evet Enes arkadaşım, ya görüyorsun kalenin içindeyiz.
Evet.
Yerleri görüyorsunuz. Pislik içinde dediğin gibi. Yani buraya restorasyon yapılsa, biraz daha bakım yapılsa yerler biraz daha hani bak görüyorsun insanlar buraya geliyor sonuçta.
Tabii.
Yani biraz daha ne bileyim bakım yapılsa iyi olsa daha iyi olur. İnsanlar için daha iyi olur.
Aynen öyle. Gerçekten.
Gezilecek yerlerden biri.
Ve çok güzel yani. Ben e, çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Fakat çok bakımsız kalmış. Bir restorasyon lazım.
Aynen. Yerlerde çöpler, işte sigara kutuları. Bunlar olmasa daha iyi olurdu. Aynen.
Evet. Ee, aynen öyle görüyorsunuz. Duvarlar yazılı bir şekilde. Yerlerde çöpler.
Bu değerlerin korunması lazım bence. İnsanlarımıza bunları duyurmak lazım aslında. Yani böylesi yerleri gerçekten korumamız lazım. Bakmamız lazım. Bu şekilde çöp, e, yemek çöpleri.
Aynen öyle. Bu, bu yazılar aynen yazıların olmaması daha iyi. Çok eski tarihi bir yapı burası. Ama işte
Buradan Sayın Başkanımız İmamoğlu'na inşallah sesimiz duyulur. Bu izlenme oranları yükselirse eğer gerçekten yani buralara bir bakım yapın.
buralara da aynen bu Rumeli Feneri Kalesi'ne e, bir ilgi şeyi olur ha, yani.
İlgi alakanın bir yöneltilmesi lazım buralara.
Aynen öyle.
Evet. İnsan gerçekten e, buraya geldiği zaman hani duygulanıyor, burada ne yaşamlar, işte ne uğraşlar geçmiş.
Aynen karakol olarak nasıl kullanılmış, insanlar daha önce burada ne yaşamış. Gerçekten aynen öyle.
Ama çok güzel. Yani böyle bir yerin
Yok yok. Harika bir yer, güzel yani.
insanlar tarafından keşfedilmesi lazım.
Aynen böyle bölüm bölüm görünüyor zaten.
Ben derim ki e, İstanbul'da yaşayan her bireyin buraya gelip görmesi lazım.
Aynen. Aynen öyle.
Gel Gezelim olarak gerçekten e, yani saygı duyuyorum böyle bir iş yaptığınız için. Çok güzel bir seçim.
Aynen Yusuf arkadaşla birlikte böyle işte başladık. Ee, gezilecek İstanbul'da daha doğrusu gö- görülecek yerleri böyle çekim yapıyoruz. Yani çekerek. Aynen öyle. Şimdi dış dış bölgeye çıkıyoruz. Öyle muhteşem bir güzelliği var. Yani ne bileyim yani harika bir yer. İnsanların gelip görmesi gerekiyor. Yani gö- görülmeye değer yani.
Evet arkadaşlar, e, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, evet, çok güzel bir yer keşfettim bu hafta arkadaşlarımla beraber, sağ olsunlar. Ee, çok güzel bir şey yapıyorlar bu şekilde, insanlar gezilecek, görülecek yerleri görüyor. Çok keyif aldım. Ee, gerçekten İstanbul'da yaşayan bir bireyin gelip burayı mutlaka görmesi lazım. Ee, teşekkür ediyoruz arkadaşlara, hoşça kalın diyorum.